Hoş geldiniz. Bugün Bülent Öntaş'ın Dilek Bağı şiirini birlikte ele alıyoruz.
Merhabalar.
Şiirin kendisine odaklanacağız. Amacımız bu metindeki dilekleri, yani gözlemleri açığa çıkarmak. Şöyle bir temel temalarını, duygularını keşfetmek istiyoruz. Hadi bu metni birlikte inceleyelim.
Evet, bu şiirde adalet, böyle basit sevinçler, insani bağlar gibi hepimizin aslında özlem duyduğu temalar var. Tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Burada ilginç olan şey bu dileklerin hem çok kişisel, gündelik olması hem de evrensel bir tarafının bulunması.
Evet, çok ilginç başlıyor şiir. Hani çok temel, neredeyse yaşamsal dileklerle. Herkese vicdanı kadar ömür, ısınacak kadar kömür, sonra barınacağı bir han. Sanki her şeyden önce bu zemini bir sağlamlaştırmak istiyor gibi. Neden bu kadar temelden başlıyor sizce?
Hı hı.
Bir de hemen ardından ne kimsenin hakkını ye, ne kimsenin damı akıtsın diyor. Bu ne katıyor bu temele?
Bence bu başlangıç aslında çok sağlam bir temel atıyor. Yani her türlü soyut ya da manevi arzudan önce insanın en temel hakkına, onurlu bir varoluşa işaret ediyor gibi.
Anlıyorum.
Yeterli ömür, ısınma, barınma, bunlar olmadan diğer dileklerin pek bir anlamı kalmıyor sanki. Ve o kimsenin hakkını yememe vurgusu.
Evet.
Bu temel hakların sadece kişisel olmadığını, yani toplumsal bir adalet boyutu olduğunu gösteriyor. Başkasına zarar vermemek de en az kendi temel ihtiyaçların kadar önemli bir ilke olarak sunuluyor burada.
Bu temel oturduktan sonra dilekler sanki biraz daha farklı bir boyuta geçiyor. İşte bakabileceği kadar gökyüzü, aydınlık bir yeryüzü gibi daha soyut, biraz daha ruha dokunan istekler var.
Hı hı.
Hatta hüznün olmaması, ne kimsenin gülüşü eksilsin, sonra birden çok somut, sıcak ikramlara dönüyor. Herkese benden çay, susamlı simit ve yanağı kabuğu yanık sıcak kestane. Bu geçiş ne ifade ediyor? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Kesinlikle, tam da dediğiniz gibi. Burada temel fiziksel ihtiyaçlardan yaşam kalitesine, ruhsal doyuma doğru bir açılım görüyoruz aslında.
Evet.
Gökyüzü, aydınlık gibi imgeler umudu, ferahlığı çağrıştırıyor. Ama sonra çay, simit, kestane gibi o küçük ikramlar, bunlar yaşamın küçük ama değerli anlarına, paylaşıma, sıcaklığa işaret ediyor.
Çok tanıdık geliyor, değil mi?
Aynen öyle. Büyük servetler değil bunlar ama gündelik hayata anlam katan, bağ kurduran basit jestler. Sonra dostluk, var olsun yaren yoldaşlar ve aşk, bir tutam sevda, dikensiz bir gül ve bir çift turna dilekleri de bu insani bağların ne kadar merkezde olduğunu gösteriyor.
Sanki şiir, mutluluk büyük olaylarda değil de bu küçük anlarda, bu bağlarda gizli diyor gibi.
Şiirde bir de ilginç bir ton değişimi dikkatimi çekti. Bir yanda herkese acı su, kuru ekmek, bir de az kirlenmiş hava, daha ne olsun be ahretlik gibi böyle hayatın zorluklarını kabullenir gibi. Hatta biraz alaycı bir ses.
Evet, evet.
Ama hemen ardından yok yahu o kadar da değil diyerek bunu yumuşatıyor. Bu iniş çıkışlı ruh haline anlama geliyor olabilir ve sonraki herkese gücünün yettiği kadar isyanlar dizesi. Bu kabullenişle nasıl birleşiyor?
Orada hayatın çelişkili doğasıyla bir yüzleşme var sanki. İlk başta zorluklara karşı bir tür, dediğiniz gibi kara mizahla karışık bir teslimiyet havası seziliyor ama şair hemen buna itiraz ediyor. Tam bir karamsarlığa düşmüyor.
Hı hı.
Gücünün yettiği kadar isyanlar ifadesi ise pasif bir kabulleniş yerine aktif ama gerçekçi bir direnişi öneriyor bence. Bu kişinin onurunu koruma mücadelesi.
Yani kula kulluk edilmesin, eğik olmasın başlar ile birlikte okuyunca
Aynen öyle, tam olarak. O dizeyle birlikte okunduğunda bu isyanın sınırları da belli oluyor. Boyun eğmemek, kendi değerini bilmek. Ama belki de böyle devasa yıkıcı başkaldırılar yerine gündelik hayatta kendi gücü oranında bir duruş sergilemek. Öz saygıyı yitirmemek asıl mesele burada.
zamanın akışı ve hayatın geçiciliği de işleniyor, değil mi? Çok mu uzadı ne, ömür işte, neylersin, gelene merhaba, gidene elveda dizeleri bu döngüyü çok güzel özetliyor.
Evet.
Sonlara doğru hareket imgeleri var. Şu karşı yoldan gelip geçene marş, marşpiyel gibi. Müzik, dans göndermeleri, sesini aç müziğin başlasın dans var. Şiir nasıl bir noktaya varıyor sonunda? Özellikle şu bir kurşun kalemin üşüdüğü kadar olsun kışımız, yazımız da öyle ve selam. Dileğin ne demek istiyor olabilir?
Evet, hayat bir yolculuk olarak çiziliyor. Başlangıçlar, bitişler, karşılaşmalar, ayrılıklar. Bunlar yolculuğun doğal akışı, müzik ve dans göndermeleri de bu geçici anların içinde bile neşeyi, anı yaşamayı kucaklama çağrısı gibi duruyor.
Hı hı.
O son dilek ise oldukça çarpıcı, aşırılıklardan kaçınma arzusu. Ne böyle dondurucu bir kış, ne de belki bunaltıcı, aşırı coşkulu bir yaz. Hayatın iniş çıkışlarında bir denge, bir ölçülülük arayışı var.
Yani bir kurşun kalemin üşümesi kadar hissedilir ama dayanılmaz olmayan bir zorluk gibi mi?
Aynen öyle. Hissedilir ama dayanılmaz olmayan bir zorluk. Belki de yaşamın kaçınılmaz zorluklarını ve sevinçlerini bile bir sükunetle, bir dengeyle karşılama isteğini ifade ediyor.
Anlıyorum. Yani şiir, adalet ve temel ihtiyaçlardan başlıyor, sonra basit sevinçlere, insani bağlara, onurlu bir direnişe ve nihayetinde hayatın akışını böyle ölçülü bir kabullenişe uzanan geniş bir yelpaze sunuyor bize.
Peki tüm bunların sizin için özeti ne olurdu? Yani ana mesaj ne?
Bence şiir, hayatın tüm karmaşası içinde dengeli bir varoluş arayışını dile getiriyor. Yani temel ihtiyaçlar güvence altına alınmalı, evet, ama aynı zamanda küçük mutlulukların ve insani bağların değeri de bilinmeli. Zorluklar karşısında onur korunmalı ve hayatın akışı aşırılıklara kaçmadan kabul edilmeli. Özünde gerçekçi ama umutlu bir yaşam felsefesi sunuyor diyebiliriz.
Çok güzel özetlediniz. O zaman dinleyicilerimiz için üzerinde düşünecekleri son bir soru bırakalım. Şair herkes için çay, simit, kestane gibi somut gündelik dileklerde bulunuyor. Siz bu dilek bağına bugünün dünyasından bir dize ekleyecek olsanız, herkes için hangi basit gündelik dileği eklerdiniz?